Düşmanlarımızı sevmek. İnancımız yüzünden zulüm gördüğümüzde düşmanlarımızı sevmeli ve onlar için dua etmeliyiz. Bu ilke, dul kadınlarla ilgilenmesi için seçilen kişilerden biri olan İstefanos'un yaşamında şaşırtıcı bir şekilde gösterilmiştir. Şimdi ise Yeruşalim ve Yahudiye'ye gelen zulüm nedeniyle yepyeni bir rolü vardır. Bu yüzden bu ilk kutsal metin bölümüne İstefanos'un müjdecilik hizmeti adını verdim. Şimdi lütuf ve güçle dolu olan İstefanos halk arasında büyük mucizeler ve belirtiler yapıyordu. Bu noktada şunu söylememe izin verin. Elçilerin İşleri kitabının açılış bölümünde gördüğünüz şey genel olarak bu mucizeleri gerçekleştirebilmek için bu tür benzersiz bir güce sahip olanların elçiler olduğudur. Ancak aynı gücü alan başkaları da olduğu açıktır. İstefanos da bunlardan biriydi. Aslında muhtemelen o masalarda garsonluk yapmak üzere seçilen yedi adamın da bu eşsizliğin alıcıları olduğuna inanıyorum. Yeruşalim'de Mesih'in tanıkları olmak için bu eşsiz bir güç. Ve burada İstefanos'un yaşamında bunun bir örneğini görüyoruz. Tekrar okumama izin verin. Tanrı'nın lütfuyla ve kudretle dolu olan İstefanos, halk arasında büyük belirtiler ve harikalar yapıyordu. Ancak yüksek kurulun bazı üyeleri buna karşı çıkıyordu. Şimdi başka bir dini grup var. Azatlılar Havrası. Bu Grek Yahudilerden oluşuyordu. Bu durumda onlar imanlı değillerdi. Ama Roma dünyasının diğer bölgelerinden Yeruşalim'e gelmişlerdi. Yeruşalim'e yerleşmişlerdi ve bu havrayı geliştirmişlerdi. Üyeleri İstefanos ve seçilen diğerleri gibi adamlardı. Yunanca konuşuyorlardı. Yunan kültüründen, Roma kültüründen geliyorlardı. Ancak bu havranın bir parçası olan bu adamlar Yeruşalim'de sürekli ikamet eden kişilerdi. Ve dikkat edin, çok üzgündüler, çok öfkeliydiler. Sonraki ayetlerde bu insanların kimlerden oluştuğuna dikkat edin. Hem Kirenelilerden hem de İskenderililerden oluşuyordu. Roma dünyasında öğrenimin kalbi olan İskenderiye ve Kilikya ve Asya'dan bazıları İstefanos'la tartışmaya başladılar. Ama onun bilgeliğine ve konuştuğu ruha karşı koyamadılar. İşin aslı o kadar tehdit edilmişlerdi ki onu haksız yere suçlamaya başladılar. Ve biz bunu okuyoruz. Ve bunu okuduğunuzda neredeyse İsa'ya yaptıklarına benzer. Şöyle okuyoruz. Bunun üzerine birkaç kişiyi el altından ayartarak onlara, "Bu adamın Musa'ya ve Tanrı'ya karşı küfür dolu sözler söylediğini duyduk" dedirttiler. Doğru değildi. Bu bir yalandı. Halkı, ileri gelenleri ve din bilginlerini kışkırttılar. Böylece gelip onu yakaladılar ve yüksek kurula götürdüler. Bu kurul güçlü bir gruptu. Ayrıca getirdikleri yalancı tanıklar Bu adam durmadan bu kutsal yere ve yasaya karşı konuşuyor dediler. Nasıralı İsa burayı yıkacak, Musa'nın bize emanet ettiği töreleri de değiştirecek dediğini duyduk. Bu yalan, asla doğru değildi. Ama ne olduğuna dikkat edin. Şöyle okuyoruz. Kurulda oturanların hepsi İstefanos'a baktıklarında yüzünün bir melek yüzüne benzediğini gördüler. Yine Sadukilerin ne düşündüğünü merak ediyorum. Bu benzersiz bir şey çünkü onlar meleklere inanmıyorlardı ve İstefanos oradaydı ve yüzünün o an nasıl bir şey olduğunu hayal bile edemeyiz. Ama bir melek gibi olduğunu düşündüler. Böylece bu yanlış suçlamalara sahip olduk. Peki sonra ne oldu? yedinci bölüm boyunca İstefanos'un vaazını dinliyoruz. İnanılmaz bir vaaz. Yüksek kurulun önünde duruyor ve İbrahim'le başlıyor. İbrahim'in seçilmesiyle başlar, İshak'ın, Yakup'un ve İsrailoğullarının hikayesini geliştirir. Ve tüm eski antlaşma öyküsü boyunca akarak Mesih olan İsa'nın zamanına kadar gelir. Zamanınız olduğunda oturun ve bu bölümün tamamını okuyun. Tüm eski antlaşma öyküsünün harika bir özetidir. Ama ne olduğuna dikkat edin. Aslında bu vaazın sonunda bu dini liderlere karşı muazzam bir ithamda bulundu. İşte cesaretle söylediği şey. Ey dik kafalılar, yürekleri ve kulakları sünnet edilmemiş olanlar! Siz tıpkı atalarınıza benziyorsunuz. Her zaman kutsal ruha karşı direniyorsunuz. Atalarınız nasıl yaptıysa siz de öyle yapıyorsunuz. Vay be! Ve o sırada İsa'nın bu dini liderlere karşı suçlamalarında kullandığı bazı kelimeleri kullanıyor. Onları badanalı mezarlar, ikiyüzlüler olarak adlandırıyor. Böylece İstefanos, Tanrı'nın ruhunun gücüyle orada oturan yetmiş kişinin hepsine ve Azatlılar havrasından olan diğerlerine karşı bu iddianameyi sundu. Bundan hoşlanmadılar. Hiç hoşlanmadılar bundan. Ne olduğuna dikkat edin. Kurul üyeleri bu sözleri duyunca öfkeden kudurdular. İstefanos'a karşı dişlerini gıcırdattılar. Kutsal ruhla dolu olan İstefanos ise gözlerini göğe dikip Tanrı'nın görkemini ve Tanrı'nın sağında duran İsa'yı gördü. Bu sahneyi hayal edin. Bakın dedi, göklerin açıldığını ve insanoğlunun Tanrı'nın sağında durmakta olduğunu görüyorum. Avazları çıktığı kadar bağırdılar, kulaklarını tıkadılar ve hep birlikte ona karşı hücuma geçtiler. Onu kentin dışına sürüklediler ve taşlamaya başladılar. İşte şaşırtıcı bir senaryo. Ve tanıklar giysilerini Saul adında genç bir adamın ayaklarının dibine serdiler. Saul, Bu Ferisi Saul, Paulus olacaktı. Diğer uluslara gönderilen büyük müjdeci. Ama Saul onun öldürülmesini onaylıyor. Ve tanıklar giysilerini Saul adındaki bu gencin ayaklarının dibine bıraktılar. İstefanos taş yağmuru altında "Rab İsa ruhumu al" diye yakarıyordu. Sonra diz çökerek yüksek sesle şöyle dedi: "Ya Rab, bu günahı onlara yükleme." Bunu söyledikten sonra gözlerini yaşama kapadı. Görebiliyor musunuz? Neredeyse İsa'nın öğrettiklerine benziyor. Komşunu seveceksin, düşmanından nefret edeceksin dendiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki düşmanlarınızı sevin. Size zulmedenler için dua edin. Öyle ki göklerdeki babanızın oğulları olasınız. Çünkü o güneşini hem kötülerin hem iyilerin üzerine doğdurur. Yağmurunu hem doğruların hem eğrilerin üzerine yağdırır. Orada İsa bunun sizi cennete götüreceğini söylemiyor. Söylediği şey şudur: Bu, babanın çocuklarının inanılmaz zor durumlarında gösterilmesi gereken şeydir. İstefanos'un yaşamına yöneltilen ve şehit edilmesiyle sonuçlanan tehditler de olduğu gibi. Uygulama açısından her birimizin kavrayabileceğini düşündüğüm soru basitçe şudur: Tüm bunların bizimle nasıl bir ilişkisi var? Çoğumuz bu tür bir zulümle asla karşılaşmayacak olsak da Hristiyan inancımıza düşman olabilecek insanlar arasında yaşadığımız günlük deneyimlerimizde bu sevgi ilkesini nasıl uygulayabiliriz? Kutsal yazılardan böyle bir öyküye yaklaştığımızda, onu örneklendirmeye ve onunla özdeşleşmeye çalıştığımızda bazılarımız bunu tam olarak yapamayabiliriz. Ve bazı açılardan bunu yapamadığımız için şükretmeliyiz aslında. Birçok açıdan. Çünkü ibadet etme, tapınma gibi özgürlüğümüz var. Ve bu gerçekten bir ayrıcalık. Ama bunu düşündüğümüzde evet, hepimiz belirli düzeylerde zulümlerle ve acılarla karşı karşıyayız. Ama gerçek şu ki İsa şöyle demişti, tekrar hatırlatayım. Düşmanınızı sevin ve size zulmedenler için dua edin. Öyleyse bu ilkeyle yaşamayı da hatırlayalım. İnancımız yüzünden zulüm gördüğümüzde düşmanlarımızı sevmeli ve onlar için dua etmeliyiz.